Küçük bir duş aldık. Şimdi jacuzziye gidelim mi kızlar?
Ben evet diyorum.
Ben de.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Abla ben de büyük jacuzziye girebilir miyim?
Hayır olmaz. Sen küçüğe gir.
Tamam.
Ay ne kadar iyi ettik de geldik. Ne kadar güzel burası.
Ay tam istediğimiz gibi sıcacık.
Bence de. Ay ama
Abla ben normal havuza girmek istiyorum.
tamam birazdan gideriz kardeşim, bekle ama.
Tamam.
Ezik böcekler, çekilsenize şuradan, biz gireceğiz. Sizsiniz lan ezik.
Ya bir çekilir misin? Çık şuradan ya.
Ah ne yapıyorsun? Ay sen de çık.
Ya ne yapıyorsun ya? Manyak!
Siz şimdi.
Sen şimdi görürsün. Aa, kendime gideceğim.
Sen ablalarımı nasıl çıkartırsın havuzdan?
Sen şimdi gününü görürsün.
Ah!
Ha, ıslandı. Şimdi jacuzziye girecektin ya.
Isla. Al.
Al gir.
Al. Yüz.
Aa, ne yapıyorsun ya?
Yüz.
Pislik kadın.
Ah.
Bırakın. Oh, iyi ki gelmedim ya. Kurtuldum. <laughs> Sana da görürüz. Aa, bırak beni. Aa, sen görürsün şimdi gününü.
Ah.
Anca kaçarsın. Hadi be sen de git. Ya öyle de göndeririz sizi. <laughs> Son.
Abla o sesler de neydi?
Ablacığım biz birkaç kavga yaptık da. Ay yatacağım ya.
Boğuluyor.
<laughs> Şaka yaptım.
Boğuluyor musun? Şaka yaptığını biliyorum. Yapmıyor musun?
Ya sana kaldır diyorum.
Ama daha demin dedin aynı şekilde şaka yaptım dedin bana.
Niye şaka yapmıştım? <laughs>
Seni. Abla ben şimdi şöyle bir şey yapayım da.
Tamam. Ah!
<laughs>
Ha ha ne komik ya. Of ben gidiyorum.
Abla tamam gitme gel. <laughs> Yedin abla şakamı.
Evet yedim. Of.
Abla.
Ay.
<laughs>